Oyunu yorumlarsak şöyle başlayayım. Bizim beklediğimiz gibi bir oyun oldu. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok dengeli bir oyun oldu. Rakibin önemli oyuncularını, özellikle Szymański ve Ferdi gibi geçiş oyununda kullandıkları önemli oyuncular vardı. Onları önlem almıştık. Bayağı bu konuda çocuklar başarılı oldular oyun içerisinde. Oyunun başında pozisyonlarımız var, gol bulabilirdik. bir sıfır kendi pozisyonlarımız var. Oyunu rakibe vermedik. E, oyunun tamamında e, karşı bir <clears throat> oyun ortaya koymaya çalıştık. E, başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Oyuncuların mücadelesinden, istek ve arzusundan gayet memnunum. E, skor haricinde e, hemen hemen böyle güçlü bir takıma karşı oynanabilecek e, en iyi oyunlardan bir tanesini oynadık e, bize göre ama işte Cengiz'in tamamen bireysel becerisiyle o ilk yarının sonunda attığı bir gol e, rakibe avantaj getirdi e, soyunma odasına girerken. İkinci yarıda bu avantajı kullandılar. Son yirmi dakika, yirmi beş dakika e, bayağı bir baskılı oynadık, bayağı hücum yaptık. Skoru eşitleyebilirdik. Risk de aldık. E, iki santrafora döndük oyunun son bölümünde. Bayağı da bir risk aldık ama bugün itibariyle e, skor istediğimiz gibi olmadı. Ama e, oyuncuların performansından, oyundan, istek arzudan memnunuz. Sadece skor istediğimiz gibi değildi. Fenerbahçe'ye de bundan sonrası için başarılar diliyorum.